Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, şey oynuyoruz arkadaşlar, Scary Teacher oynuyoruz.
Arkadaşlar sizlerle sıra sıra oynayacağız bölümlerini. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zaten sekiz abone olduk. Çok teşekkür ederim onlara, bize abone olanlara. Üf be. Arkadaşlar girdik.
Gel.
Aha bu kurdu biliyorum ne yapacağımızı. İnşallah yanlış yapmam. Çünkü tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi girdik arkadaşlar. Bu da
These ghosts and goblins ought to scare the kids away. They don't scare me. Now, a werewolf, that would scare me.
arkadaşlar çok güzel hediye veriyor.
Evet evet güzel.
Wear this in today's costume party.
Konuşmasan güzel olur.
Arkadaşlar bu arada e, abone olursanız, abone olmaya devam ederseniz size çok güzel videolarla karşınıza geleceğiz arkadaşlar.
Olabilir. Gördü ama. O nereden çıkıyor? O nereye gidiyor? Beni önde gördü.
Sen içeri gir o sırada anahtarı.
Selamun aleyküm. Sekavet hey çok. Ama durun.
Ben nereden alacağımı biliyorum. O şeyi aşağıdan alacaksın.
Biliyorum. Biliyorum. Bak burada kutu var. Burada şey bunu alacağız.
Evet, oradan al.
Şey aşağıdan da şey var.
I will punish you, you little rascals!
Nerede? Ana burada.
Bak o çocuğun orada olduğu yer var ya. Oraya gideceksin. Oradan da gideceksin.
Gördü.
O yukarı gelir şimdi. Buraya gelemez.
Çocuklu odaya mı gideceğim?
Evet. Çocuklar odaya gideceksin.
Atlayayım mı?
Hı hı. Beyaz bir şey alacaksın. Heh. Çocuklar.
Biliyorum. Onu sonra oraya mı koy? Hmm, ne bakayım?
Bak yatakta yatakta yatakta.
Ya çekil ya, biliyorum.
Yat
Bak. Ne güzel gülüyor Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar çok korkunç.
Hiç korkunç değil.
Bunun, bunun oyunu da var.
Adı neydi ya? Bir tane çocuk muydu muydu koydu.
I will punish you, you little rascals!
Çıktı yukarıda. Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aa!
Fotoğrafı da var.
Bu arada arkadaşlar gidiyoruz.
İnşallah karşıma çıkmaz. O yukarıda zaten. Yukarı gitmem lazım benim. Üf. Hah. Gidiyor. Arkadaşlar görevi ba- ne başarması? Daha şey var ya. O yukarı
Kurt adam. Ama bu yukarılarda paylanço da var. Paylançoyu da yapabiliriz.
Yok, o paylaşı olmaz. Görev bozulur. Onu niye koymuşlar biliyor musun? Yanlış yapalım diye. Geliyor. La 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 la.
Görün görün.
Bu ne?
Kamerayı alıp kaçarım ha. Beni deli etme. Git araya.
Nereye gittim? Üf ya, kilitlemiş ya. Tam da zamanı. Yukarıda mıydı o? Şey, kürk.
Herhalde bilmiyorum.
Burada mıydı?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Allah'ım sen zaten buradaydı.
<laughs>
Arkadaşlar, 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 löp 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 löp. Devamını gelmesini istiyorsanız abone olun ve like açın. Like, like, like. Geliyor. Bak kadın sen ne pişiriyorsun burada? Elini mi pişiriyorsun? Şimdi arkadaşlar çok güzel bir bölüm olacak benim için. Yukarı geliyor. Çabuk yapmalıyım. Şimdi keseceğim.
Kes onu kes. Şimdi kapağını örteceğiz.
Yo, bunu koyacağım. Sonra kapağını kendini örtüyor. Öcüler örtüyor.
Hayır, kendiliğinden örtülmüyor.
Hı? Ben öyle sanıyordum. Arkadaşlar görevi tamamladık. Kaçıyoruz.
Pencereden kaçıyorsun.
Tabii. Şu bal kabağına ver.
Zili çal zili.
Ben ona pasta atmak istiyorum. Bu ne be? Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Durun bir şey göstereceğim. Ee, biz hangi oyun oynayalım? Şöyle. Bunlar var. Bunlar. Bunlar var. Hangisini oynayalım?
Aşağıdaki yorumlara yazın. Sizi çok seviyoruz.
Ben de çektim.
Belki
Nerede bu, nerede?